Sevgili öğrencilerimiz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üslü sayılarla ilgili genel yeni soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Yeni, yeni nesil. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Ayrıca hemen söyleyelim. Arkadaşlar YouTube'daki yoğunluktan dolayı video kalitesi düşüyor. O yüzden e, videonun kalitesini artırarak izlerseniz sorular daha net bir şekilde gözükecektir. Özellikle soruları da okuyorum zaten yine. Ve ayrıca soruları durdurup kendiniz çözdükten sonra da çözümlerini izlerseniz daha güzel olacaktır. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen üslü sayıların işlemleri yapıldığında çıkan sonuçlar aynı zamanda bilmecelerin cevabını vermektedir. Buna göre üslü sayıların sonucunu gösteren şekiller bilmecelerin yanında bulunan kutucuklara cevabı doğru olacak şekilde yerleştirilirse aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Şimdi ne elma ne vişne, hani ortada nesne. Yani arkadaşlar hiçbir şey yoksa sıfır. Ortada durur elma, tek başına orada bir dedik. Tavşanın kulağı tavuğun ayağı kadar iki. Bir parmak, iki parmak, sırada üçüncü parmak dedik. Yani sıfır, bir, iki, üç diye cevaplarımızın gelmesi gerekir. Bakalım. Eksi ikinin karesi dörttür arkadaşlar. Eksi ikinin birinci kuvveti tek olduğu için eksi iki. dörtten ikiyi çıkardığımız zaman iki olacaktır. Demek ki üçgen ikiye eşitmiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. ikiden beş çıkardık. Eksi üç. yedi eklediğimizde dört olacaktır. dördün sıfırıncı kuvveti birdir. Yani yuvarlak dediğimiz şey bire eşit olacak. Şöyle kutu içerisine de alalım. Sonra devam ediyoruz. dört, beş daha dokuz. dokuzdan dokuz çıkardık. sıfır. sıfırın altıncı kuvveti daima sıfır olacaktır. Yani yıldız sıfıra eşitmiş. Devam ediyoruz. birin beşinci kuvveti birdir. birin eksi üçüncü kuvveti bir bölü bir üzeri üçten yine bir olacaktır. Ve eksi birin karesi çift olduğu için bir olacaktır arkadaşlar. Toplamları üç, yani kare dediğimiz şey de üçe eşit olacak. Şimdi sırayla yazacak olursak sıfır, bir, iki, üç diye yazacağız. sıfır yıldızdı. İlk başa yıldız. Sonra bir gelecek yuvarlak. Sonra iki üçgen. Son olarak da kare dört yani üç olacaktır. Bu şekil yıldız şuna gider. Yıldız yuvarlak yuvarlak, zaten üçgen kare şeklimiz çıktı arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır dedik. Geçtik diğer sorumuza. Şimdi şekilde eş parçalara ayrılmış taralı kısmın belirttiği üslü sayı aşağıdakilerden hangisi değildir demiş. Şimdi arkadaşlar burayı belirten hangisi olacaktır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz çarpı sekiz yani altmış dört tane kareden bahsediyoruz. Ve bir tanesi taralıysa demek ki bir bölü altmış dörde bakacağız. Hangisi bir bölü altmış dört değildir? Bakalım arkadaşlar. Eksi iki üzeri eksi altı.
Eksi ikinin önemli değil. Eksi altıncı kuvveti altı çift olacağı için bu aslında iki üzeri eksi altıya eşittir. E bu da iki yüz, bir bölü iki üzeri altıya yani bir bölü altmış dörde eşittir. Bu eşittir gitti. dört üzeri eksi üç bir bölü dördün kübüdür. bir bölü altmış dörde eşittir. Bu da doğrudur yani gitti. iki üzeri eksi altı. E başta söylemiştik zaten iki üzeri eksi altı eksi iki üzeri eksi altıya eşittir. Eksi sekizin eksi ikinci kuvveti. Arkadaşlar en fazla karıştırılanlardan bir tanesi de bu. Eksi parantez falan olmadığı için dışarıda olacaktır. sekizin eksi ikinci kuvveti yani eksi bir bölü altmış dörde eşit olacağı için bu eşit değildir arkadaşlar. Cevabımız bu sebeple Denizli'dir diyeceğiz. Geçtik ikinci sorumuza. Üçüncü sorumuza pardon. Haydi bakalım devam edelim. El dokuma ipek halıları oldukça sık dokunurlar. Sıradan bir yün halıda santimetre, santimetre kare başına yirmi beş düğüm varken iyi dokunmuş el yapımı ipek halıda santimetre kare başına yüz yirmi beş düğüm bulunur demiş. Arkadaşlar hemen şöyle yazalım. Sıradan halı, sıradan halıda bir santimetre kare başına yirmi beş düğüm düşüyormuş. İpek halıda ise santimetre kare başına bir santimetre kare başına yüz yirmi beş tane düşüyormuş arkadaşlar. Şimdi hepsi beşin kuvveti olduğu için biz de bunlara da beşin kuvveti yazalım. beşin karesi ve beşin kübü dedik. Sonra devam ediyoruz. Yukarıda verilen bilgilere göre altı yüz yirmi beş santimetre karelik el dokuma ipek halıda bulunan düğüm sayısı kaç santimetre karelik sıradan yün halıda bulunan düğüm sayısına eşittir? İpek halıdan altı yüz yirmi beş santimetre kare olmasını istiyoruz arkadaşlar. altı yüz yirmi beş nedir? beşin dördüncü kuvvetidir. Yani birden beşin dördüncü kuvvetine çıktıysak aslında beş üzeri dört katını almış olduk. O zaman buranın da beş üzeri dört katına alırsak şöyle yazalım. beş üzeri üç çarpı beş üzeri dörtten beş üzeri yedi elde ederiz. Şimdi bu sıradan yün halıdaki kaç tane halıya eşit diyor. O zaman beş üzeri yediyi ne yapacağız arkadaşlar? beşin karesine böleceğiz. beşin karesine böldüğümüz zaman da beş üzeri beş elde edeceğiz. Yani cevabımız Bursa'dır diyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru olmuş diyebiliriz. Geçtik bakalım bir diğer sorumuza. Yukarıdaki küpün bütün yüzeylerine üslü sayılar yazılmıştır. Karşılıklı yüzeylerinde yüzlerinde yazan üslü sayılar çarpma işlemine göre birbirinin tersine eşittir. Çarpma işlemine göre tersi. Buna göre küpün görünmeyen yüzlerinde yazan üslü sayılar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar çarpmaya göre tersi ne demekti? A sayısıyla çarpmaya göre tersini çarp, yani bir bölü A'yı, pardon şöyle düzgünce, A ile bir bölü A'yı çarparsak bir olur. Neden bire eşit diyoruz? Çünkü bir çarpmaya, çarpmada etkisiz elemandır. Arkadaşlar A sayısının çarpmaya göre tersi bir bölü A'dır. Yani A üzeri eksi birdir. Biz bu üslü ifadelerini ne yapacağız? Kuvveti eksi bir olanlara bulacağız. O zaman bulalım. üç üzeri dördün yani eksi üç üzeri dördün eksi birinci kuvveti dersek ne olacaktır arkadaşlar? Üssünün üssü olduğu için eksi üç üzeri eksi dört olacaktır. Sonra bunu bulduk. Eksi üçün eksi altıncı kuvveti, eksi üçün eksi altıncı kuvvetinin eksi birinci kuvvetini bulacağız. Çarptığımızda zaten burası pozitif olur arkadaşlar. Eksi üçün eksi altıncı kuvveti kuvvet çift olduğu için pozitif olacaktır. Üstleri de çarparsak üç üzeri eksi altıya eşit olacaktır. Pardon, eksi eksi artı altı. üç üzeri altıya eşit olacaktır. Bu da tamam. üç üzeri beşin üç üzeri beşin eksi birinci kuvveti de üç üzeri eksi beştir arkadaşlar. Şıklara bakalım. Eksi olacaktı, gitti. Eksi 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 tamam ama üç üzeri dört demiş. Yani üç üzeri eksi dört olacaktı. üç üzeri altı, üç üzeri eksi beş demiş. üç üzeri altı neden yanlış geldi bu? üç üzeri eksi altı idi. Ha, sırası karışık olabilir. Biz direkt hani bu sırayla bakmayalım. üç üzeri eksi beşimiz olacak. üç üzeri eksi beş var. üç üzeri altı. Eksi üç üzeri altı da zaten üç üzeri altıya eşitti. Cevabımız Ceyhan'dır diyeceğiz. Yani bizim yaptığımız sırayla değil başka bir sırayla olmuş. Neyse geçelim bakalım. Büyükşehir Belediyesi'nde kullanılan su miktarının santimetre küp cinsinden bilimsel gösterimi A çarpı on üzeri n santimetre küp olmak üzere su bedelini bir, iki, üç, dört tane e, şeyimiz var, önermemiz var arkadaşlar. Bunlardan birisiyle hesaplanıyormuş. Yani mesela n dediğimiz şey dörtten küçükse, onun kuvveti dörtten küçükse bu formülle, dört ile yedi arasındaysa ikinci formülle, yedi ile on arasındaysa üç, ondan büyükse de dördüncü formülle hesaplıyoruz. Şimdi buna göre kullanılan yirmi yedi metreküp su miktarına ait ödenecek olan su bedeli kaç liradır? Arkadaşlar biz buna şöyle iki yıldızlı bir soru diyebiliriz. Hatta üç yıldız bile alabilir. Şimdi bizden ilk başta ne demişti arkadaşlar? Santimetre küp. Bize ne vermiş peki? Metreküp. Şimdi şöyle düşünelim. Şu şekilde yirmi yedi metreküp olabilmesi için üç çarpı üç çarpı üç olması lazım. Yani üç metre, üç metre ve üç metre olması lazım ki çarpıldığı zaman yirmi yedi metreküplük bir hacmi olsun. Şimdi arkadaşlar santimetreyi çevirmemiz lazım. O yüzden ne olacaktır? üç metre üç yüz santimetreye denk olacaktır. Aynı şekilde üç yüz santimetre, üç yüz, yanlış yazdık, üç yüz santimetre olacaktır. Şimdi biz bunun küpünü bulacak olacak olursak üç yüzün kübü santimetre küp olacaktır. üç yüzün kübünü de şöyle yazalım arkadaşlar. üç çarpı onun karesinin kübü dersek bu ifade üçün kübü çarpı on üzeri altı olacaktır. yirmi yedi çarpı on üzeri altıya eşit oldu. Ama demişti ki adam bize Bilimsel gösterim. Yani bilimsel gösterim. Bu bir bilimsel gösterim midir? Hayır. Ne yapacağız arkadaşlar biz bunu? iki virgül yedi çarpı on üzeri yediye çevireceğiz. Hemen buradaki tamam yirmi yedi çarpı on üzeri altıyı bulduk. Hemen altı yazıp da n yerine altı yazıp da bulmayacağız. Bilimsel gösterime çevirdikten sonra n'i yedi alıp bu şekilde işlem yapacağız. Şimdi n yedi ise, n'imiz yedi ise yediye dahil değil. Şu aralıkta alacağız. Şu formülü kullanacağız. A'mız ne peki burada? iki virgül yedi. A iki virgül yedi, N de yedi ise arkadaşlar. Yazalım bakalım. iki virgül yedi çarpı, şöyle parantez yazalım da. N eksi iki. yediden ikiyi çıkardık beş. beşin kübü bölü aşağısı ne? on. Arkadaşlar bunu şöyle yazalım. Ee, iki virgül yedi. Hatta şöyle de yazabilirdik aslında. yirmi yedi çarpı yirmi yedi bölü on da. Neyse iki virgül yedi çarpı beş çarpı beşin karesi yapıyorum. Bölü aşağısı on diyeceğim. Şununla şu sadeleştiği zaman iki kalacaktır. Devam ediyoruz. iki virgül yedi çarpı yirmi beş bölü iki dersek arkadaşlar. iki virgül yedi ile yirmi beşin çarpımı altmış yedi buçuk olacaktır. ikiye böldüğümüzde de arkadaşlar otuz üç virgül yetmiş beş T L su faturası olacaktır. Yani cevabımız Adana'dır diyeceğiz. Gerçekten çok güzel bir soruymuş. N'i yedi almamız şarttır arkadaşlar burada. Geçtik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki işlem oyununda ikiye ikiye ikilik karelerde yer alan üslü ifadelerin çarpımı eşittir. Yani ikiye ikilikten kastımız arkadaşlar bir şuradaki kareler, şunların çarpımı ve şuradakilerin çarpımı birbirine eşit. Hemen yazalım o zaman. A çarpı, buna göre A sayısı B sayısının kaç katıdır? A çarpı sekiz üzeri eksi bir çarpı dört üzeri eksi dört çarpı sekiz üzeri eksi altı, sekiz üzeri eksi altı çarpı iki üzeri eksi iki çarpı otuz iki çarpı B'ye eşitmiş. Arkadaşlar karşılıklı olarak sekiz üzeri eksi altılar birbirine götürecektir. Şimdi hepsini ikinin kuvveti olarak yazalım. A çarpı ikinin kübünün eksi birinci kuvveti olacağı için iki üzeri eksi üçtür. ikinin karesinin eksi dördüncü kuvveti olacağı için iki üzeri eksi sekiz olacaktır. Diğer taraftan B'yi yazalım buraya. iki üzeri eksi iki, otuz iki de zaten iki üzeri beşe eşitti. Şimdi arkadaşlar burayı artık düzenleyelim. E, tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. A çarpı on üzeri, pardon on diyorum. A çarpı iki üzeri eksi on bir eşittir. B çarpı iki üzeri beşten ikiyi çıkardığım zaman üç oldu. Bizden ne istiyordu? A sayısı B sayısının kaç katıdır? Yani A'yı B'yi oranladığım zaman çıkan sonuç nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada da oranlayalım. Şöyle yapacağız bu oranlamayı. Böyle bir eşitlik gördüğümüzde normalde mesela işte A bölü iki eşittir B bölü üç olsaydı ne yapıyorduk mesela? İçler dışlar yapıyorduk. üç A eşittir iki B oluyordu. Değil mi?
Burada da yapmamız gereken bunun tersini yapacağız. Yani buradaki üçü şunun paydasına, buradaki ikiyi de bunun paydasına atacağız. Yani A bölü iki eşittir B bölü üç olacak. Yani yukarıdaki ifadenin aynısı olacak. Geriye sarıyoruz bir nevi. Şimdi o zaman buradaki şu B'yi bunun paydasına atarsam A bölü B olacaktır. Tabi bunu ne yapacağız? iki üzeri on biri de bunun paydasına atacağız. Yani iki üzeri üç bölü iki üzeri eksi on bir olacak. Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri çıkardık. üçten eksi on biri çıkardığımız zaman on dört olacaktır. Demek ki A bölü B oranımız iki üzeri on dörde eşit olacaktır. Mükemmel bir soruymuş arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır dedik. Evet, geçtik bir diğer sorumuza. Karede maviye boyanan birim kareler eksi bir sayısını, beyaza boyanan birim karelerde artı bir sayısını modellemektedir. Yani şuradaki renk çok belli olamıyor da taralı olanlar eksi bir ile ifade edilecek, beyaz olanlar da artı bir ile ifade edilecekmiş arkadaşlar. Karenin kenarının uzunluğu taban olarak, olarak alınır. Her satırda yer alan mavi ve beyaz kareleri ifade eden tam sayıların toplamı üs olarak alınır. Her satırda elde edilen üslü ifadelerin çarpımı karenin derecesi olarak hesaplanır demiş. Mesela bunu örnek olarak göstermiş. Artı bir, eksi bir, eksi bir, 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 eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir mesela arkadaşlar. Toplamış burayı. Artı bir, eksi bir birbirine götürmüş. Ee, kenar uzunluğu üç olduğu için üç üzeri eksi bir diye almış. Şunlar birbirini götürdü. üç üzeri bir diye almış. Eksi üç, üç üzeri eksi üç demiş. Ve bu karenin derecesinde bunları çarpımı olarak bulmuş. üç üzeri eksi bir, üç üzeri bir ve üç üzeri eksi üçü çarparak sonucu bulmuş arkadaşlar. Bizden istenilen de şekil ikide belirtilen karenin derecesi, yani bunun derecesini istiyoruz. Şimdi arkadaşlar şunlar birdi değil mi? Artı birdi. Şunlar ise eksi birdi. Şöyle bir, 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 eksi bir, eksi bir, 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 eksi bir, eksi bir, eksi bir, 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 eksi bir diyelim. Ve bunların totallerini yazalım arkadaşlar. Şimdi e, toplamları ne olacaktır? Hatta şöyle yapalım. Bir kenar uzunluğumuz beş olduğu için direkt beşin kuvveti olarak yazalım. bir, eksi bir, bir, eksi bir gitti. Sadece eksi bir kaldı. Yine beş üzeri. Eksi bir, bir, eksi bir, bir gitti. beş üzeri bir kaldı. Devam ediyoruz. beş üzeri beş olacaktır. Eksi bir artı bir, eksi bir artı bir gitti. beş üzeri eksi bir oldu. Son olarak eksi bir artı bir gitti. beş üzeri üç oldu. Ve bunun derecesini bulmak için de hepsini çarpıyorduk. beş üzeri eksi bir çarpı beş üzeri bir çarpı beş üzeri beş çarpı beş üzeri eksi bir çarpı beş üzeri üç dedik. Hepsinin tabanları aynı olduğu için üstleri topladık. Artı bir eksi bir sıfır oldu. beş, bir çıkardık dört, üç daha yedi olacaktır. Yani beş üzeri yediye eşit olacaktır dedik arkadaşlar ve cevabımız Bursa'dır dedik. Geçtik bir diğer sorumuza.
Bu da gerçekten mükemmel bir soru arkadaşlar. Harika bir soru. X ve Y arasında tanımlanan bir işlemin kuralı aşağıdaki gibidir. Neymiş bu kuralımız? Eğer ki mesela burası işlem olarak belirtiriz arkadaşlar. X işlem Y eğer ki şöyleyse X ve Y'nin çarpımı sıfırdan küçükse X'i taban Y'yi üs olarak yazıyoruz. X ile Y'nin çarpımı sıfır ise sonucu bir olarak alıyoruz. X ve Y'nin çarpımı sıfırdan büyükse de Y'yi taban X'i kuvvet olarak alıyoruz. Şimdi kuralı verilen X ve Y aşağıdaki işlemin sonucu bir bölü seksen bir olduğuna göre X yerine yazılabilecek tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Yani sonuç bir olmadığına göre şununla değil şu x'inden birine bakacağız arkadaşlar. bir bölü seksen bir dediğimiz şey nedir? seksen bir üzeri eksi birdir değil mi? Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna bakıyorum. seksen bir ile eksi birin çarpımı mesela negatif olduğu için x üzeri y olabilir. X üzeri y diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi şunun için bakıyorum. Öncelikle seksen bir üzeri eksi bir olabilir. Yani buradan x dediğimiz şey seksen bir olabilir. Birinci değer. Sonra seksen biri başka nasıl yazabiliriz arkadaşlar? dokuzun karesi diye yazabiliriz. dokuzun karesinin eksi birinci kuvveti dokuzun eksi ikinci kuvvetine eşit olacaktır. O zaman buradan x'i dokuz yazabiliriz. Y eksi iki olacaktır. üçün dördüncü kuvveti olarak yazabiliriz. Eksi birinci kuvveti. O zaman üç üzeri eksi dört olacaktır. Buradan x'i üç yazabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Tabanı o. Burayı yazdık. Buradaki değerlerimizi bulduk. Şimdi esas önemli kısma geliyoruz arkadaşlar. Ee, y üzeri x yazmaya. Y üzeri x de arkadaşlar x ve y'nin çarpımının sıfırdan büyük olması gerekiyordu. E şimdi burası birisi pozitif birisi negatif, çarptığımız zaman negatif olur hocam. O zaman olmaması gerekir. Hayır arkadaşlar, şöyle düşüneceğiz. Kuvveti çift olduğu zaman negatif bir sayının kuvveti çiftse sonuç pozitif oluyordu. Yani şimdi şöyle düşüneceğiz. Bakın havada kalıyor. dokuzun karesi mesela. dokuzun karesi değil de şöyle düşünemez miyiz? Eksi dokuzun karesinin eksi birinci kuvveti yani ne olacaktır? Eksi dokuzun eksi ikinci kuvveti değil mi? Şimdi eksi dokuz şöyle yaparsak daha hoş olur. Eksi dokuzun eksi ikinci kuvveti yine bir bölü seksen birdir. Ve eksi dokuz ile eksi ikiyi çarptığımız zaman sonuç yine pozitif olacaktır. Eksi ile eksiyi çarptığımız için. Ve arkadaşlar burada ne diyeceğiz? Y üzeri x olduğu için x'e eksi iki diyebiliriz. Ee, esas kısım burası arkadaşlar. Şurayı bulabiliriz. Ama önemli olan burasıdır. Sonra devam ediyoruz. Aynı şekilde dört yine çifttir. O zaman eksi üçün dördüncü kuvvetinin eksi birinci kuvveti desek eksi üçün eksi dördüncü kuvveti olacak. Yine bakın bir bölü seksen bir gelir ve eksi üç ile eksi dördü çarptığımız zaman artı on iki gelecektir ve sıfırdan büyüktür. Yine kuralımızı bozmuyor. Yani o zaman y üzeri x olduğu için x'e bir de buradan eksi dört diyebilir miyiz? Dedik arkadaşlar. Bundan sonra artık iş bunları toplamaya geldi. Verilerimiz şu şekilde. Toplayalım arkadaşlar. seksen bir, dokuz, üç, eksi dört, eksi iki. doksan, doksan üç, dört çıkardık. seksen dokuz, iki daha çıkardık. seksen yedidir arkadaşlar. Alabileceği değerler toplamı seksen yedi olacaktır. Muazzam bir soruymuş. Burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.